Guan Yu yaklaşık 2000 yıl önce Çin'de yaşamış bir generaldir. Aynı zamanda Çin tarihinde önemli bir kahraman, Çin dinlerinde bir kutsal figürdür. Guan Yu'nun yaşadığı dönem Çin'in Han Hanedanlığı'nın sonu ile Üç Krallık döneminin başlarına denk gelir. Bu dönem iç çatışmaların, kargaşanın hakim olduğu bir dönemdir. Guan Yu, kardeşi Liu Bei ve kan kardeşi Zhang Fei ile birlikte Wei ve Doğu Wu Hanedanlığı'na karşı savaşmıştır. Daha sonra Liu Bei, Shu Han Hanedanlığı'nın ilk imparatoru olmuştur. Guan Yu ise bir savaşta Wu generali Lu Meng tarafından esir alınmış ve idam edilmiştir. Guan Yu, Sui Hanedanlığı döneminde tanrılaştırılmış, bu inanış günümüze kadar ulaşmıştır. Çin halk inancında Guan Gong olarak adlandırılır. Dürüstlüğün ve kardeşliğin sembolüdür. Taoculukta ise şeytanları dize getiren güçlü bir koruyucu tanrıdır. Budistler de tapınaklarının ve Dharma'nın koruyucusu olarak kabul ettikleri Guan Yu'yu Bodhisattva olarak adlandırırlar. Guan Yu inanışı günümüzde oldukça yaygındır. Çin, Tayvan ve Hong Kong'da Guan Yu'ya adanmış tapınaklara bolca rastlanır. Guan Yu bu tapınaklarda elinde bir mızrak, kırmızı yüzlü, uzun sakallı olarak tasvir edilir. Guan Yu'nun bu kadar yaygın olmasının bir sebebi de Üç Krallığın Öyküsü adlı romanın baş karakterlerinden biri olmasıdır. Üç Krallığın Öyküsü Luo Guanzhong tarafından 14. yüzyılda yazılmıştır. Guan Yu kahramanlıklarının bolca anlatıldığı bu kitap Çin dışında Japonya ve Kore'de de çok sevilen bir eserlerdir. Günümüzde de çizgi filmler ve bilgisayar oyunlarıyla Uzak Doğu'da hala popülerliğini korumaktadır.